Abi hareket edeyim mi?
Olur, ver. Benim bekliyorsunuz kapıda lan. Birazcık çalışsın ama hemen verme. Gerçi verebilirsin. Çok verme ama. Aslanım benim. Hadi görüşürüz. Gel ver.
Abi biz de vereceğiz.
<laughs> Efendim. Neyi vereceğiniz?
Ha?
Neyi vereceğiniz? Çok vermeyecekseniz olur. Motor soğuk, çok sıcak değil. Tamam. Çok vermeyin ama, olur mu?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bismillah.
<laughs> Gel sen de ver hadi. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.